Cümleten selam aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Hayırlı kandiller. Bugün kandil. Kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ben iyiyim. Bugün ben kahvaltıma menemen yapacağım. Değişik menemen yapmak istiyorum. Domatesimin kabuklarını soydum. Doğradım böyle büyükçe. Burada da biberim kavruluyor. Biberli domates, biberli, kaşarlı böyle bir menemen yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kameram uzaktaydı. Onu da yakına aldım. Işığımı da yakayım şöyle. Bugün kahvaltıda menemen yiyelim. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Şükürler olsun biz iyiyiz. Menemenimizi şöyle kaşar dilimleyip koyacağım. Kaşarlı menemen çok güzel oluyor. Şöyle iki adet yumurtamız var. Domatesimiz eridi. Yumurtamızı da kıralım. Şöyle yumurtamızın üzerine dilimlenmiş kaşar koyacağız. O da yumurtaların üzerinde böyle erisin. Domatesin üstünde. Afiyetle yiyelim.
Şöyle bir tane kapak kapatalım. Kaza da geçirdik. Dur bir olmadı bu iş. Kaşarlar eriyor. Yumurtalar pişerken kaşarlar da eriyor böyle. Çaylarımızı da dolduralım. Kaşarlarımız eridi. Menemenimiz hazır. Az daha pişsin yumurtaları.
Menemenimi son halinde göstereyim arkadaşlarım. Böyle kaşarlar eridi, yumurtalar pişti menemenin üzerinde. Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Ben mutfağımı toparladım, bulaşıklarımı yıkadım. Bulaşık makinemi açtım. O da şimdi yıkıyor. Ben buraları toparlarken süt pişirdim bir taraftan da. Süt almıştım beş litre. Onu kaynattım. Buraya kaplarıma koydum. Şimdi onları yoğurt yapacağım. Soğuduktan sonra mayalayacağım. Yoğurt olacak. Buraya da akşam yemeğimi koydum düdüklüme. Erkenden o da pişsin. Akşama kadar dinlensin. Ne zaman acıkırsak o zaman yeriz. Hazır olsun diye. Arkadaşlar zeytin böyle buruşmuş, tepsinin üstünde çok güzel kıvam almış. Şimdi ben bunları böyle kaplarıma doldurup üzerlerine çıkana kadar zeytinyağı dökeceğim. O zaman hiç bozulmuyor. Yağın içinden çıkarıp çıkarıp yemesi güzel oluyor. Zeytinimiz de bozulmuyor. Çok oldu. Böyle kalanını da bunun içine doldurup şimdi ben bunu zeytinyağını dökeyim. Bizde zeytinyağı bol. Zeytinimiz de böyle zeytinyağının içinde duracak. Kapağını da, kapağını da şöyle sıkıca kapatalım. Kahvaltılarımızın vazgeçilmesi zeytinimiz ve zeytinyağımız. Burada da süt vardı. Onu şimdi mayalayayım. Soğumuş.
Böyle mayasını kattık. Karıştırdık. Ben hiç hazır yoğurdu yiyemem arkadaşlar. Yoğurdumu kendim mayalarım. Kaymak da tutmuş üstü böyle. Böyle karıştırıp üstünü kapattık mı üç saat sonra yoğurdumuz hazır. Yoğurdumuzun üzerlerini böyle kapatalım. Tamamdır bu da.